Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomda sizlere normal fermuar ayağıyla gizli fermuar dikimini anlatacağım arkadaşlar. Bu şekilde elimde gizli fermuarım var. Gizli fermuarımı bu şekilde açıyorum ve tersini çevirerek ütüleyeceğim arkadaşlar bunu. Çünkü bu içe kıvrılmış katlı yerin açılması gerekiyor düzgün dikebilmem için. E, ütü yapmazsanız e, gizli fermuarı düzgün dikemezsiniz ayak olmadan arkadaşlar. Bu yüzden e, ütülemem gerekiyor. Şöyle içe katlanmış dikiş payını düzgünce açıp ütülüyorum iki tarafını da. Bakın bu şekilde dikiş payı, kıvrık olan dikiş payı açılması gerekiyor. Dümdüz olması gerekiyor. Evet. Şimdi bunu normal fermuar ayağıyla dikeceğim arkadaşlar. Evet. Fermuarımızı ütüledikten sonra kumaşımıza fermuarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Kumaşımızın yüzüne fermuarımızı açıp bu şekilde açıp fermuarımızın tersini çevirerek bu şekilde yerleştireceğim. Tabi e, önceden çıt attım arkadaşlar. Yerini belirlemek için, fermuarın kaymaması için fermuarımızın başına şöyle kıvırıp çıt attım. Aynı şekilde kumaşımıza da çıt attım arkadaşlar. Fermuarımızın yerini belirlemek için bu çıtları birbirine eşleştirerek dikiyoruz. Evet. Fermuarı kumaşımıza yerleştirip iğneleyeceğim. Evet, fermuarımızı kumaşımıza yerleştirdik. Evet, burası bu görmüş olduğunuz yer kumaşımızın tersi arkadaşlar. Fermuarımızı kumaşın yüzüne yerleştirdik. İki tarafı da. Ve bunu dikeceğiz iki tarafı da. Evet. Normal fermuar ayağımızı taktık arkadaşlar makinemize.
Bu şekilde elimle bastırarak fermuarımızın dişlinin tam dibinden dikeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde elimle bastırıyorum dikiş içe kıvrık dik-, dikiş payını ve tam dibinden dikmeye çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla dibine de gitmeyin. Çok fazla diki-, dibinden dikince de fermuar kapanmıyor. Buna dikkat edin. Mümkün olduğunca, e, yakın dikmeye bakın. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde dipten dikildi. Çevirdiğimizde bu şekilde olacak. Mümkün olduğu kadar dibinden gitmeye çalışın arkadaşlar. Şu dişlinin tam dibinden dikseniz daha da düzgün, muntazam oluyor. Ben bu kadar dikebildim. Diğer tarafı da dikelim. Evet, diğer tarafı dikebilmem için ayağı çevirmem gerekiyor. Diğer tarafı geçirmem gerekiyor arkadaşlar. Hemen değiştirelim. Evet, bu şekilde ayağımızın yerini değiştirdikten sonra diğer tarafı da dikiyorum. Evet. Yine aynı şekilde içe katlanmış dikiş payını kı-, e, yatırarak geriye doğru dikiyorum. Tam dibinden mümkün olduğunca yakın olmak üzere dikiyorum. Çok yavaş bir şekilde makine adım, e, hız ayarını çok yavaş ayarlayın arkadaşlar. Acele etmenize gerek yok. E, ağır ağır yavaş yavaş düzgünce dikin. Evet, dikmesini bitirdim. Evet, gizli fermuarımızı diktik. Dikmesi bitti arkadaşlar. Fermuarımızın ucu bu şekilde dikilmeyen yer açık kaldı arkadaşlar. Şimdi bu açık olan yerin dikimini göstereceğim.
Kumaşımızı bu şekilde katlıyoruz. Uçlarını denk getiriyoruz arkadaşlar. Düzgün mü onu kontrol ediyoruz. Kaymaması için. E, diktiğinizde arkadaşlar diktiğinizde e, bazen potluk olabiliyor. E, bu düzgün dikilmediği zaman kumaş bu şekilde kaymış olabiliyor. Potluklar oluşuyor. O, o yüzden eşitliyoruz. Bu şekilde kumaşımızı aşağıdan kontrol ediyoruz. Düzgün mü, yamuk mu onu kontrol edip iğneleyeceğim buradan. Bu şekilde fermuarımızı geriye doğru çekiyorum ve iğneleyeceğim. Evet, iğnelediğim yerden e, buradan başlayıp aşağı doğru dikiş atacağız arkadaşlar. Evet. Yerleştirelim düzgünce. Ee, en son dikilen yeri e, dikişimizi ayağımızın altına yerleştiriyoruz. Bu şekilde fermuarımızın ucunu çektiriyoruz ve iğnemizi son dikiş olan yere batırıp sabitliyoruz ve aşağı doğru dikeceğim. Evet, bu şekilde diktik arkadaşlar. Açık olan dikişi de kapatmış olduk. Evet, fermuarımızı diktik. Fermuarımızın ucunda açık olan yeri de kapattık. Gördüğünüz gibi e, ütüsünü de bastım arkadaşlar. Bu şekilde düzgünce dikilmiş oluyor. Tersini de göstereyim. Fermuarımızın son bitiş dikişinden başlayıp bu şekilde aşağı doğru açık olan yeri kapattım. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.